Arkadaşlarım, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. 2021 yılı için KYK burs ve kredilerimiz başladı. Bizler şimdi kredi ve burs başvurularını nasıl gerçekleştireceğiz? Adım adım uygulamalı olarak ele alacağız. Ayrıca arkadaşlar KYK ve burs başvuruları ile ilgili aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında belirtin. Ayrıca bir video yaparak sizlere KYK ve burs başvuruları hakkında bilgi vereceğim. Başvurularımızın sonuçlandığı anda kanalımızdan sizler anında bilgi alacaksınız ve bizlerin KYK burs ve kredi çıktığında bir taahhütname imzalamamız gerekiyor. İmzaladıktan sonra ücretlerimiz yatırılmaya başlanacak. Ücretlerimiz hangi bankadan yatırılacak, ne kadar yatırılacak, hangi işlemleri yapmamız gerekiyor? KYK burs ve kredi ile ilgili aklınıza takılan tüm sorulara cevapları vereceğiz. Kanalımıza ilgili videoları yükleyeceğiz. Mutlaka kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirin. Eğitim alanındaki bu tür duyurulardan geride kalmayın. Anında haberiniz olsun. Sizler KYK kredi ve burs başvurularını yaparken E-Devlet üzerinden gerçekleştireceksiniz. Ben buranın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de tıklayarak aynı şekilde KYK kredi ve burs başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi sizler de hazırsanız KYK kredi ve burs başvurularını nasıl gerçekleştireceğiz? Uygulamalı olarak başlayalım. Öncelikli olarak arkadaşlarım arama yerine KYK burs ve kredi başvurusu yazacağız. Üçüncü linkte karşımıza çıkacaktır. Bu alana tıklayalım. Evet, şu anda sistemde yaşanan bir teknik aksaklık nedeniyle işleminiz tamamlanamadı diyor. Şu anda saate baktığım zaman saatim 10.40. Güncelleyerek başvurunuzu yapabilirsiniz. Bu şekilde teknik bir aksaklık yaşanırsa herhangi bir problem olmadığını bilin, yoğunluktan kaynaklandığını bilin. Daha sonradan sistem düzelecektir. Evet arkadaşlarım, gerekli teknik aksaklığı atlattıktan sonra 2020-2021 yılı burs ve kredi başvuruları başladı. Arkadaşlar yurt başvuruları henüz başlamadı. Yurt başvuruları da başlayınca aynı şekilde bizler nasıl başvuru yapacağız, hangi adımları izlememiz gerekiyor? Kanalımdan sizlere bilgi vereceğim. Bu alanlarda yer alan bilgileri sizler okuyun. Ben bu alanları geçiyorum. Bu alanı işaretlemeden işlemlerimize devam edemeyiz. Bu nedenle kabul ediyorum butonuna tıkladıktan sonra devam et diyorum. Sizlerin burada gerekli nüfus bilgileri yer almaktadır. Eğer kimlik bilgilerinizde herhangi bir değişiklik ya da bir yanlışlık varsa mutlaka bu alandan tıklayarak bilgilerinizi güncelleyerek işlemlerinize devam edin arkadaşlarım. Daha sonra kimlik bilgilerimin doğruluğuna ait sorumluluğu üzerime aldığımı kabul ediyorum alanına tıklıyorum ve devam et butonuna tıklıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi işlem devam ederken aynı şekilde hatayı verdi. Bu yoğunluktan kaynaklanıyor. Sizler güncelleyerek işlemlerinize devam edin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi güncellediğim anda yenilendi. Yani sizler hatayı aldınız, hemen ekrandan çıkmayın.
Ekranı güncelleyerek devam edin. Bu alanda arkadaşlarım sizlerin öğrenim bilgileriniz yer almaktadır. Sizlerin üniversitesi bu alanda seçilmiş olacaktır arkadaşlar ve burada durumlar var. Bu durumlar size uyuyorsa mutlaka işaretleyin. Seçtiğim öğrenim bilgilerim doğruysa bu alana tıklayacağız. Okuduğum bölüm yukarıda yok, yurt dışında okuyorum diyorsanız bu alana tıklayın. Okuduğum bölüm yukarıda yok, askeri okul polis akademisinde okuyorum diyorsanız bu alana tıklayın. Ayrıca bu videoyu büyük bir ihtimalle Polis Meslek Yüksekokulu'na başvuracak olan arkadaşlarım da izliyordur ve beni dinliyordur. Arkadaşlarım duyuru gelmedi ama mutlaka duyurumuz gelecek ve duyurumuz geldiğinde ben sizlere bu kanaldan bilgi vereceğim. Bu nedenle tereddüt etmeyin, başvuruları kaçırdım mı diye soran arkadaşlarımız var. Başvuruları kaçırmadınız arkadaşlarım çünkü başvurular henüz başlamadı. Umarım en yakın zamanda başlar ve ben de bu duyuruyu sizlerle paylaşırım. Evet, bizler için seçtiğimiz öğrenim bilgilerim doğru alanını tıklıyoruz ve devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kullandığımız hizmette yaşanan talep yoğunluğu nedeniyle işlemimiz sıraya alındı. Sıramız geldiği zaman tekrardan işlemimize devam edeceğiz. Arkadaşlarım çok heyecanlılar. Bu heyecanlarını biz de paylaşıyoruz. Bu süre zarfında ben de sizlere kısa kısa bilgiler vereyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızı KYK burs ve krediyi aynı anda alabilir miyim diye soruyorlar. Bu soruların cevabını vereceğiz. Kredimi iptal edip burs alabilir miyim diyen arkadaşlarımız olacaktır. Bu soruları da aynı şekilde videomuzda cevap vereceğim. Ayrıca sizlerin aklına takılan sorular varsa söylediğim gibi mutlaka yorumlar kısmında belirtin. O videonun içerisinde ele alalım, sizlere bilgi verelim. Aklınızda KYK burs ve kredilerine ait hiçbir soru kalmasın. Yoğun bir şekilde soru sirkülasyonu var. Bu bizi mutlu ediyor. Facebook, Instagram ve YouTube'dan sorularınızı cevaplandırmaya çalışıyoruz. Ömrümüz ve dilimiz el verdikçe de sizlere eğitim alanında yardımcı olmaya çalışacağız. Üniversite okurken bazı arkadaşlarımız keşke bitse de evimize gitsek diye düşünen arkadaşlarımız olacaktır. Fakat mezun olduktan sonra keşke üniversite bitmeseydi diyecekler. Üniversiteyi doya doya yaşayan arkadaşlarımız da zaten gerekli motivasyonlarını sağlamış olacaklardır. Arkadaşlar, üniversite hayatı bittikten sonra sizi büyük sorumluluklar bekliyor. Bunun altını çizeyim.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 3 saat sonra tekrardan sisteme giriş sağlayabildik ve işlemlerimize kaldığımız yerden devam edelim. Bilgilendirme metnini okudum alanını tıklıyorum. Gençlik Merkezi üyesi olan arkadaşlarımız evet alanını tıklayacaklar. Olmayanlar ise hayır alanını tıklayarak işlemlerine devam edecekler. Bizler hayır alanını seçelim. Genç Gönüllüler Platformu üyesiyim. Aynı şekilde üye olanlar evet alanını seçecekler. Olmayanlar hayır alanını seçerek işlemlerine devam edecekler. Bizler de ilgili alanları işaretledikten sonra devam et butonuna tıklayalım. Diğer bir aşamada bizleri adres, cep telefonu ve e-posta bilgileri. Bilgilerinizi doldururken mutlaka güncel olması gerekiyor. Kullanmış olmadığınız bir e-posta adresini kesinlikle yazmayın.
Çünkü sonuçlar açıklandığı zaman sizlere mesaj ya da mail yoluyla ulaşacaklar. Yazışma adresiniz otomatik olarak seçiliyor arkadaşlar. Sizler bu alanları değiştiremezsiniz. E-posta ya da cep telefonu numaranızda güncellemeler varsa bu alanda iletişim seçenekleri var. İletişim seçeneklerine tıklayarak bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Yurt dışı yazışma adresiniz varsa bu alanları doğru bir şekilde doldurarak işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Bizler gerekli alanları doldurduktan sonra devam et alanına tıklıyoruz. Burada sizler durumunuzu belirtmeniz gerekiyor. Hangi alan size uyuyorsa mutlaka bu alanları seçin. Şu noktaya da dikkat edin. ÖSYM'de, AYT'de ham puan bazında ilk 100 öğrenci. Eğer bu öğrencilerin arasına girdiyseniz mutlaka bu alanı seçiyorsunuz. Bizler özel durumu yok alanını seçerek işlemimize devam ediyoruz. Daha sonra velilerinizle ilgili bilgiler sizleri karşılayacak. Buradan babanızın mesleğini seçeceksiniz. İlgili alanı seçtikten sonra devam ediyoruz. Ünvanını emekli olan arkadaşlarımız diğer olarak belirtebilirler. Sizlere hangi şartlar uyuyorsa mutlaka uygun bir şekilde ifade edin. Bu alanda babanızın aylık gelirlerini yazmanız gerekecek. Aylık gelirinizi doldururken kuruş şeklinde girmeyin. Düz rakamlar girin. 2000, 2500, 3000, 3500 gibi belirtebilirsiniz. Annenizin mesleğini seçiyorsunuz. Daha sonra ünvanını seçiyorsunuz. Ünvanı bu alanda yoksa diğer olarak belirtebilirsiniz. Ve aylık gelirini belirttikten sonra devam et alanına tıklıyorsunuz. Önemli uyarılar var arkadaşlar. Çünkü paylaşmış olduğunuz bilgiler Ziraat Bankası işlemlerinde kullanılacaktır. Bu nedenle doğru olmayan bilgileri kesinlikle sisteme işlemeyin. Yukarıdaki metni okuduğumuzu hesaba katarak bu alanı işaretliyoruz. Devam et butonuna tıkladıktan sonra bu alanda bizler şimdi ürün başvurularımızı yapalım. Ürün başvurularımızı yaparken dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bu noktaları da hesaba katarak başvurumuzu gerçekleştirelim. Almış olacağınız kartın harçlık avans ve kredi kartı limiti mevcuttur. Kredi kartı ve harçlık avansla ilgili burada özellikler belirtiliyor arkadaşlar. Mutlaka buraları okuyun. Ürün seçimine geldiğimiz zaman bu alanlar otomatik olarak seçilmiş olacak. Burada herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Sizler eğer herhangi bir kısıtlama yapmak istiyorsanız bu alanlardaki işaretleri kaldırabilirsiniz. Kredi kartınıza kısıtlama koymak istiyorsanız bu alanları işaretleyerek ya da işaretleri kaldırarak işlemlerinizi yapabilirsiniz. Periyodik olarak limitin arttırılmasını istiyorum alanında bizler işaretimizi kaldıralım. Çünkü limitimizin artmasını istemiyoruz. Daha sonra onay kısmına geliyoruz arkadaşlar. Tüm alanları okudum olarak seçeceğim. Arkadaşlar buradaki okudum onaylıyorum alanlarının hepsini seçmeniz gerekiyor. Eğer seçmezseniz işleminiz tamamlanmayacaktır. Hatta şu alana tıkladığımız zaman hizmeti tamamlamak için bu alanı mutlaka doldurmalısınız diyor. Bu alanları işaretleyerek işlemlerinize devam ediyorsunuz. Bu alanda bizlerin kart gönderim adresi var. Sizler Ziraat Bankası'na gitmeden bu alanda vermiş olacağınız adrese kartınız gelecek. Bu nedenle adresinizin güncel olmasına dikkat edin. Bizler burada il ve ilçelerimizi seçelim. Daha sonra mahallemizi seçiyoruz. Açık adresimizi de doğru bir şekilde doldurduktan sonra Sizler bu alanda evinizi en yakın şekilde nasıl tarif edebilirsiniz? Mesela şu şu fabrikanın karşısında ya da şu büfenin yanında yer almaktadır şeklinde ifade edebilirsiniz. Çünkü postayı getirecek olan kişiye kolaylık sağlanması, yanlışlık yapılmaması adına faydalı olacaktır. Bizler de basit bir şekilde ifade ettikten sonra diğer sorumuza geçelim. Annenizin kızlık soyadını yazıyorsunuz. E-posta ve cep telefonu numaranız otomatik bir şekilde gelmiş olacaktır. Değiştirmek istiyorsanız iletişim seçeneklerini tıklayarak bilgileri değiştirebilirsiniz. Evet, sona geldiğimiz zaman sizlerin girmiş olduğunuz cep telefonu ve e-posta adresi üzerinden sizinle iletişime geçilecek. Ayrıca sizlere SMS ile bilgi verilecektir. Devam et butonuna tıklıyorum. Evet, başvurumuzu tamamlamak için başvuru bilgilerinizin doğru olduğunu kontrol ettikten sonra aşağıda bulunan başvuru düğmesine tıklamanız gerekmektedir. Son bir aşamamız kaldı arkadaşlar. Bu aşamadan sonra başvurumuzu sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmiş olacağız. Sizlerin aklına takılan sorular var. Bu sorularla ilgili bir video kanalıma yükledim. Mutlaka o videoyu izleyin. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalımız bir eğitim platformu. Eğitime dair güncel duyurular, başvurular, tercihler ve sonuçlardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. KYK yurt başvurularımız başlamadı. Başlayınca anında ben sizlere kanalımdan bilgi vereceğim. Bunun altını bir kere daha çizeyim. Sizler bu alanda doldurmuş olduğunuz bilgilerin doğru ya da yanlışlığını kontrol edin. Kontrol ettikten sonra aşağı ineceğiz. Başvuru bilgilerinde herhangi bir yanlışlık olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar başa dönebilirsiniz. Hangi yerde yanlışlık varsa o alanı doğru bir şekilde doldurabilirsiniz. Şimdi bizler bütün işlemlerimizi tamamladık. Tüm bilgilerimiz doğru. Başvuru alanına tıklıyoruz. Yoğunluktan kaynaklı olarak beklenmemiz isteniyor. Başvurumuz onaylandıktan sonraki süreçte ise sonuçların açıklanması var. Sonuçlar açıklandığında da aynı şekilde kanalımdan sizlere bilgi vereceğim. Ayrıca KYK kredi ve burs başvuruları ne zaman açıklanacak? Bu konuyla ilgili bir video da gelecek. Bu nedenle bizleri takip ederseniz bu tür eğitim alanındaki haberlerden anında bilgi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, son aşamayı da başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Başvurularını güncellemek isteyen arkadaşlar bu alana tıklayabilirler. Başvuruları sağlıklı bir şekilde alınmış olan arkadaşlarımızın herhangi bir işlem yapmalarına gerek yok. Sizler dilerseniz burs ve kredi başvurunuzu 3 Kasım'a kadar güncelleyebilirsiniz. Çünkü 3 Kasım'a kadar başvurular devam edecek. Dediğim gibi herhangi bir yanlışlık yoksa ve başvurunuz sağlıklı bir şekilde alındıysa kesinlikle başka bir işlem yapmıyorsunuz. Hepiniz için hayırlı olsun. Başvurumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk. Aklınıza takılan soruları bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmazsanız bizleri mutlu edersiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.